Est-ce que t'es sûr d'avoir assez de place pour avancer?
Ça va? Buradan mı bu? Yılların şoförüyüm. Ay. İzleyip çıkanlar var büyük ihtimalle. Hemen bir matcha hazırlayıp ve diğer şeyleri de hazırlayıp parka gideceğiz. Arkada bir kaoslar oluyor. <laughs> Uy, birazcık heyecanlıyım çünkü arabayı ben kullanacağım parka giderken. Evet. Hadi bakalım, bismillah. Hop. Tozlar uçuşuyor. Kendime göre ayarlayayım. Diğerini. Evet. Hadi bana şans dileyin. Hadi başlıyorum.
Attention, je vais pas cliquer. Tu sais comment tu vas sortir là? Est-ce que t'es sûr d'avoir assez de place pour avancer?
Önde mi?
Ouais.
Onlar dursun anneciğim, yeter.
Pare-brise est infâme.
Ça va?
Bof.
Bof. Pourquoi?
Parce que je regarde pas ce que tu fais, non, c'est ça. Je te filme.
Müzik çok uyuyor şu anda ortama. Comment sortir par ici? À gauche? Non, c'est fermé.
Vas-y, laisse-la passer.
Ça va aller?
Hein?
Ça va aller pour lui?
Je sais pas.
Buradan mı gidiyor?
Non, non, mais non. Vas-y, essaie de... Ouais, je pense que ça passe.
C'est bon?
Ouais.
Bence c'est bon.
Avance un peu, ouais, on va pas. À fond, à fond, à fond. Tiens, attends, c'est un sens interdit. Ah oui, c'est un sens interdit. Ah non, c'est pas un sens interdit.
Biz gidebiliriz değil mi?
Ouais.
Bu arada ben Türkiye'de ehliyetimi 2015'te aldım ve o zamandan beri hiç araba kullanmadım. Et voilà. Park ettim. Evet, duygularımı söyleyeyim. Çok rahat hissediyorum. Sanki yılların şoförüyüm. Bilmiyorum yani. Hoşuma gitti araba sürmek. Şimdi geyikleri görelim parka gelmişken. Düşüyordum. Yanımıza birkaç atıştırmalık bir şey aldık. Piknik gibi yapalım. Sefa'nın oyuncaklarını aldım. O da biraz oynar. Öyle çekeriz yine de. Normalde bu parka köpeklerin girmesi yasak ama buraya köpekler için bir alan yapmışlar. Bence bu çok güzel. Çünkü geçen gün Sefa ile parka gitmiştik. Oraya birisi köpeğiyle gelmişti. Hatta kaydırağı çıkartmıştı. Bir tane de çocuk kaydırağın üstünde bekliyordu. Birden köpeğin oraya çıktığını görünce çok korktu. Çığlık çığlığa bağırdı. Alın size travma, köpek korkusu oluşması. Yani doğru bir şey mi bilemiyorum. Tartışılır. Böyle köpekler için ayrı bir yer yapılması bence çocuklar için de daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Arabadan indikten sonradan beri her yerde ilgisi dağılıyor. Her yeri oyun oynayacağımız yere geldik sanarak duruyor. Ve bir türlü daha parka giriş yapamadık yani. Sefa, hadi annem artık gidiyoruz parka. Ama geyikler bizi bekliyor.
Sonuç olarak böyle bir çözüm bulduk. Bayağı uzağa park ettik çünkü bu taraflara da geldik. Park yeri olmadığı için geri dönüp oradaki boş yere park ettim. Ben park ettim. Nerede geyik? Bak anneciğim, burada geyik var. Gel. Al mama ver.
Mama.
Al yine ver. <laughs> Aferin oğluma. Bunu da ver.
Oh no.
Oh, il y a un oiseau là-bas, regarde. T'as vu l'oiseau qui fait sa tête dedans?
Bak kocaman. Kocaman bir kuş var orada.
L'oiseau qui ressemble à papa.
<laughs> No?
Ah bah oui.
<laughs> Kitabında kuşlar falan vardı. Bir de balıkçıl kuşu mu deniliyor Türkçe'de, sanırım öyle. Onu her gördüğünde gösterip baba diyordu. <laughs> O yüzden eşim soruyor. Bu babaya benzeyen kuş mu diye. Kim o?
Baba.
Gerçekten mi?
Baba.
<laughs> Baba mı?
Oh, baba. Hey. Bu baba.
Böyle bir alan. Geyiklerin bulunduğu bir alan var bu şekilde. Bir de yanda büyük bir havuz var.
Des biches et des cerfs. Eh oui. Pas des chevaux. Et on prend le petit chemin là. Ah, quoique, il y a les vaches de
Beyefendinin karnı acıktı bile.
Dans quel ordre?
Les vaches à droite.
D'abord les vaches, ensuite les dindons.
Au vent, le devant. Ah, c'est à droite, c'est à droite. Non.
Aa, küçücük keçiler var, oğlaklar. Miniciksiniz.
Regarde. Oui, sur le parti, regarde, il est monté sur la souche l'arbre.
<laughs> Oyun oynuyorlar. Birbirini indirmeye çalışıyorlar. Birbirini indirmeye çalışıyorlar. Oyun oynuyorlar. Nasıl yapıyor anneciğim? <laughs> İzin vermiyor çıkmasını. Çıkmasına izin vermiyor asla.
Il a réussi à monter l'autre ou... C'est toujours le même qui est dessus?
Yani bak yeni doğmuş, baksana göbek bağı hala duruyor. Allah Allah ya. Yukarıdakinin göbek bağı hala duruyor. Bak arkasını dönmüşken çıkayım dedi o da. Başardı.
Regarde, il joue sur la souche.
Aa. <laughs> O kendi de atladı.
Gros oiseau.
Hindi. Ya erik ağacı buldum ben. Aa. Merci. Yani dışarıda olduğu için yiyebilirim. Macera parkı var bu şekilde burada. Aa, yeni şeyler yapmışlar buraya. Gördün mü aşkım?
Regarde bien où tu marches. Les bâtiments en bois là.
Evet.
Ouais.
Böyle gölün üstünden de geçiyor.
Au-dessus des canards.
Rennes'deki en büyük park olabilir ve en sevdiğim park.
Tu veux aller sur le sable, là, c'est pas?
Buraya oturalım. Şöyle manzara. Beyler geliyor. Bu patates salatasına benim Almanya'daki kardeşim alıştırdı bizi. Yine markette buldum, aldım ve burası için pratik olduğunu düşünüyorum. En sevdiğimiz cips markası bu. Çok fazla çeşitleri var. Bu mesela bir peynir çeşidiyle tatlandırılmış. Oo, dibinde kalmış, karıştırmalıydım. Hola.
Il va y avoir des Abby et des Abla qui font de la tyrolienne. Mais viens, avance, avance, on va passer en dessous. Viens, mon fils, viens. Viens, on va passer juste en dessous. On les verra mieux, on les verra encore mieux qu'ici. Allez, là encore. Viens, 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 il va venir avec nous. Viens. Allez, on s'écarte. C'est pas c'est le parc là. C'est pas
<laughs> Kendine arkadaş buldu. Gider ayak. Yerden bulduğu odun parçasını ona veriyor.
Faut pas manger ça. Allez, viens, on
O da yiyor galiba. Allah kahretmesin.
Sur la route, là.
Ay!
Mais non, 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 mange pas, mange pas, mange pas.
Il mange les cailloux. Şimdi fiyatlara bakıyoruz da. Sefa'ya 2 yaş hediyesi yaparız dedik. 2-3 yaş için de varmış. 7 euro. Bu şekilde. Burada da indirimlerden bahsediyor. Bizim otobüs kartımız Rennes'in Carte Korrigo. Carte Korrigo'nu gösterirsen %10 indirim varmış. Normalde bu çiftliğe girebiliyoruz çocukların keşfetmesi için. Çiftlik var burada. Ama açık olma saatleri var. Günleri var. Şu anda o gün ve saatte miyiz bilmiyorum. Başka bir gün sırf buna bakıp Sefa'yı getirmek istiyorum.
Biz eve dönmeden bize bu minik danalar veda ediyorlar.
Buraya kış bitiminde geldiğimizde anneleri bu danalara hamileydi. Onun görüntülerini göstereyim size.
Bak nasıl koşarak geliyorlar.
Regarde les vaches, elles arrivent. Regarde les vaches là-bas, elles courent, elles courent. Parce que la dame, elle les a appelées. Et donc elles viennent.
Hamileymiş arkadaki. Kıyamam. Kıyamam.
Bence onun bebeleri.
Oh, elle est belle.
Tüysüz gibi. Diğeri de mi geliyor? Aa, evet. Bak bu sana merhaba demek için gelmiş anneciğim galiba. Bak burada durdu. Merhaba de. <laughs> Ama bunlar ai mi yapıyor, mö mü yapıyor? Bu hamile galiba.
Yeah.
Ouais, ça. Ah, ok.
Bu insanlar ne sırası bekliyorlar böyle. Buz pateni. Havalar sıcak ama daha sıcak olduğu zamanlar artık kapatıyorlar sezonu. Kışın daha çok açıyorlar. Çünkü ekolojik olmuyor soğutmaya çalışmak. Pazar olduğu için bu kadar insan var belki ama bir de galiba bir gösteri var. Bu sebeple burada girenler, oradan da gösteriyi izleyip çıkanlar var büyük ihtimalle. Evet. Eve dönüyoruz.
Anneler Günü yemeği için kayınvalidemle kayınpederimi çağırmıştık. Kayınvalidem Sefa'ya bir gösteri yapıyor. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.